Merhaba arkadaşlar, ben Yeter. Bugün görmüş olduğunuz gibi oyunlarımızda Free Fire var. Görmüş olduğunuz gibi derken adam var bu arada. Bugün arkadaşlar Free Fire oynuyoruz. Free Fire arkadaşlar bir güncelleme gelmiş. Şuna bakın abicim. Naruto güncellemesi mükemmel ya. Ama daha yeni geldim, acaba bunu sıkıcı bir şey oluyor mu? Yok, olmuyor. O daha önceden oynuyordum. Derken orada ne olmuş? Adam ölmüş. Neyse boşverin. Biz gidelim. Nereye gidelim? Alanı ortaya şuraya gidelim. Heh, tamam. Arkadaşlar bu güncelleme gerçekten mükemmel. Yemin ederim çok güzel bu güncelleme. Ya arkadaşlar bir tane arkadaşım var, diyorum ki gel kanka bunu yükle falan filan. Bekle dur şu arabayı alayım. Diyor ki yok kanka ya, PUBG daha iyi, PUBG daha iyi, PUBG daha iyi. PUBG nerede daha iyi oğlum ya? Allah rızası için PUBG'ye ne zaman şöyle bir güncelleme geldi? Geldi Naruto güncellemesi ama şöyle şunun gibi bir şey gelmedi. Şunun gibi bir şey. Nasıl bu ne? Oo tamam. Oo şuraya bir yere drop attı. Drop'a gitsem mi lan acaba? Evet şu an gidiyoruz alana. Zaman sınırlı oto diriltme devre dışı. Burada iki tane adam çatışma var, çatışma. Dur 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 dur, içerisi dolu. Nasıl o kadar hızlı çıkıyor? Şunu bir deneyeceğim. Oha! Bu ne? Koş ananı. Orası gitti bir. Gel buraya. Gel lan buraya. Geber. Tamam bu da gitti. Ananı. Yes. Hayır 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 hayır. Lan yürü git. Şunu sıksam yetişir mi? Yetişir. Hayır. Yes, bu da gitti. O ver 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 ver. Şu an her şey yarar. Oh. Bu adamda da ne loot varmış lan. Ananı. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim bu arada. Baksanıza iyi vuruyor da ha. Adam ölüyor yani. Oha bu ne? Oha bulut ne?
Bunu bırak.
Unstoppable.
Kötü. Şunda da AK vardı. AK alayım. AK daha iyi çünkü. Ver. Tamamdır. Burayı temizledik. Arkadaşlar yalnız ben bunu bayağı beğendim. Baksanıza. Şu yaratıktan da bayağı korkuyorum ha. Baksanıza büyük. Şunu düşünsenize, şunu öldürebiliyoruz. Ama Popstic Godzilla güncellemesi daha güzel. Yani bu güncelleme de güzel ama o güncelleme bir başkaydı. Ortaya daha gelememişiz. Neyse ben yolumdan devam edeyim. Şuraya çıkalım ama buraya çıkamam büyük ihtimalle. Bir dakika, bende anahtar var mı? Anahtar yok. Çıktı lan. Neyse drop'a gidelim. Drop. Abi drop daha önemli. Drop drop. Koş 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 koş. Drop'a gidelim, drop'a. Koş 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 koş. Otopilot. Tamam geldik drop'a. Otopilot kapat, dur. İn. İleri de attı. Hadi bekliyorum, bekle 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 bekle. Bekle burada. Ne attı silah? Tamam. İyi. Durun. Atmayacağım ama şu an. Ver babacığım bunu da. AVM. Nerede?
Rampage.
Yat. Onunu. Bu kim?
Killing spree.
Nerede diğeri? <laughs> Neyim abi ben? O neydi lan öyle? Ver baba ver. Şu silah yerinde AK'yi. Of. Beyler kesin herkesi yeneceğim ha. Oğlum AK artı AVM'm var. Bence net winlerim. Ne var lan oğlum? Oo 51 tane. Oğlum oyuna neler neler gelmiş. Benim haberim yok. Bayağıdır oynamıyorum da. Harbi oyun çok güzel olmuş. Neyse devam edelim. Alan kısalmış. Böyle kart var mı ya? Adamım. Dur.
Bu da gitti. Anahtar yok ya. Aha orada. Kardeş sen gözümden kaçmazsın. Ananı. Bu nerede oğlum? Oğlum sen yani bana niye sıktın şimdi? AVM'm var. Abi bu arada HS attım ya. Bu da gitti. Kanka bak bana bulaşma yersin be kafana. Ne oluyor ya? Çekilmedi. Hemen AK'yi hallederiz. AK, AVM baya mermim var ya. Baksana oğlum. 51 tane mermim var. Adamı lootlayayım. Tamam böyleyiz. Arkadaşlar bu arada bu güncelleme ben gitsin hiç istemiyorum. Oğlum bu güncelleme çok iyi ya. Var çok güzel bu arada. Drop. Tamam drop'a gideceğim. Drop tam ortada. Nerede bu ya? Bir rahat bırakmadınız çırağımı. Hayır. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Yani bak, tamam gitti. Arkada da sıkan vardı. Neyse baba onu da boş verelim ya. Ver. 61 tane mermi var. O adamı rahat bırakacağım ya. Drop'a gideceğim. Büyük ihtimal drop doludur zaten. Buradan bir bakayım. Drop 10 kişi hayatta. Drop'ta olan var mı? Abicim sen gözümden kaçmazsın. Nereye gitti lan o? Aha orada. Orada. Hayır. Diğeri nerede? Kesin bu drop'a konacak da benim şu an drop'a konacak bir durumum yok. Şunu da alırız. Şunu da vuracağım. Kaçtı ama şuradan çıkarınca vuracağım diyecektim. Vuramadım. Dur bekle. Gel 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 gel. Abi neyim ben be?
Hadi 6 kişi kaldı. Çok az kaldı. Koş drop'a. Oho. 5 kişi hayatta. Süre yetmeyecek. Çok az kişi kaldı. Tamamdır tamamdır, güzel güzel güzel. Nerede? Dur. AK. AK spray. Nasıl? Kanka sen AVM istiyorsun herhalde. Lan gel. Varım. Benim için sıkıntı yok. Nerede oğlum bu? Nereye gittin lan? Ha şurada. AFK adam vurayım mı? Vallahi ben acamam kanka. Oo, kesin oraya çökecek. Son bir kişi zaten. Koş babacım drop'a, koş koş koş. Sonra bir keskin çıksın. Kıyanatı oynayalım. M2 çıktı. Nerede lan bu? Hop. Nerede? Ha bu da AFK. Bunu sprey atacağım. Ve işte bu. Boya. Boya. Ve altın 2'yiz. Evet arkadaşlar. Böyleydi Free Fire'da beğendiyseniz. Oh. Kuşam. Arkadaşlar daha çok daha fazla Free Fire bölümü gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.